Gördüğünde nasıl bir travmaya yol açar? Ya da e, siz nasıl isterseniz o şekilde başlayalım.
Evet. Yani aslında ben e, burada ilk adım olarak şiddetin tanımının ne olduğuyla başlamak isterim.
Çok iyi.
E, şiddet e, karşı tarafa psikolojik ve fiziksel manada zarar veren bir türdür. Yani bu kadına şiddet olabilir, çocuğa şiddet olabilir, e, bireye şiddet olabilir genel olarak ama tabii ki burada e, en fazla e, mağdur olan kişiler şiddetten yana çocuklar, engelliler, yaşlılar ve kadınlar oluyor.
Evet.
Bunların çoğu kadınlar oluyor. Ee, ondan dolayı da burada bu şiddetin önemi aslında çocukluktan itibaren başlıyor. Şimdi biz haberlerde görüyoruz, ediyoruz ama e, gördüğümüz olayların bir geçmişi oluyor.
Hı hı.
Şimdi e, şiddetin şöyle bir kenara kısa bir bırakacak olursam eğer ki şiddetten önce bizim e, çocuğa değer vermemiz ve çocuğun sıfır altı yaş aralığına önem vermemiz gereken bir dönem var. Çocuğun bütün kişiliğinin oluşmuş olduğu, çocuğu e, bireyi birey yapan bir dönem var. Ve maalesef ki o dönemde işte çocuklar örneğin e, aile tarafından şiddete maruz kalabiliyorlar. Aile içerisinde şiddete maruz kalabiliyorlar. Ya da e, farklı yollardan ilerleyen süreçlerde konuşuruz bunu muhakkak. E, farklı türlerde şiddete maruz kalabiliyorlar. İşte teknoloji şiddeti olabilir, cinsel şiddet olabilir, psikolojik şiddet olabilir, e, fiziksel şiddet olabilir. Bunun tabii ki e, şiddetin farklı farklı türleri bulunmakta. Ee, tabii ki ama hangisine maruz kalırsa kalsın çocuk bunu bir şekilde öğreniyor. Kendisi e, onu benimsiyor ve öğrendiği yoldan, özellikle eğer aile içerisinde gerçekleştiriyorsa bu şiddet olayı, çocuk direkt maruz kalsa da kalmasa da şiddeti benimsiyor ve e, sosyal çevresine o şekilde aktarıyor ya da kendi yaşamına o şekilde aktarıp gidiyor.
Evet. Hı hı.
Onun için bazı annelerimiz var mesela, e, aile içerisinde şiddete maruz kalıyor. Örneğin çocuk diyelim ki e, bir olay var. Çocuk şiddet direkt olaraktan şiddete maruz kalmıyor. Anne şiddete maruz kalıyor. E, ve bu noktada da e, zannediyor ki çocuk, hani onu koruyorum.
Hı hı.
O görmüyor, o anlamıyor ama ben susayım, saklayayım gibisinden e, durumlara durumlar söz konusu olabiliyor.
Evet.
E, ancak e, çocuk her şeyi hissediyor, anlıyor.
Hı hı.
E, bu noktada annenin onunla bir şey paylaşmadığını ya da annenin güçsüzlüğünü görünce e, bu defa e, çocuk güven kırıklığı yaşıyor kendi içerisinde ve durumu içselleştiriyor.
Hı hı.
E, tabii ki şiddetin bir sürü sonucu var. Sadece e, travma değil aslında.
Evet.
Bu travma da yaratabilir. Bu da bir sonucudur. E, ama onun harici akademik manada başarısına engel oluyor. Sosyal manada başarısına engel oluyor. E,
Aslında birçok travma yaratıyor. Bir travma da değil, değil mi Kübra Hanım? Yani yaşadığı annesinin şiddeti veya annesi şiddete uğruyorsa, şiddet de değil aslında, evde psikolojik şiddet de çok oluyor.
tabii ki. Hı hı.
O, o gibi sıkıntıları gördüğünde de bilhassa kötü örnek, anne baba kötü örnek olduğunda birçok travmalara da şahit olmuşuzdur çocukta.
Hı hı.
Bunun zararlarını konuşalım isterseniz, ileride ne gibi engel olacağını.
Evet.
Ya da aslında e, tabii ki bunu e, şunu da e, fikirlerinizi almak çok isterim. E, evet, çocuklar şiddete uğruyor ama e, biz onları yetiştiriyoruz, anneler yetiştiriyor.
Hı hı.
Hatta burada ben e, biraz araştırma yaparken çok güzel bir sözle karşılaştım. Doğan Cüceloğlu'nun çok sevdiğim yazılarını da okuduğum bir e, psikolog, kendisi aynı zamanda eğitmen.
Hı hı. Evet.
Bir insanın ana vatanı çocukluğu, ana vatanın toprağı da annedir demiş kendisi. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Tabii ki babaları e, kenara koymuyoruz ama anneler daha çok hisli eğitimi ele aldığı için ve annelere de bir şeyler söyleyebilir miyiz?
Hı hı.
Yani oradan da başlayabilir miyiz? Bu bizim için çok önemli.
Tabii ki.
Yani herkes kendini, her hayat şartları farklı oluyor, her kadının, her annenin aynı olmayabiliyor.
Hı hı.
Kendini yetiştiremeyebiliyor vesaire, eğitimle tamamlamıyor. Ben aslında şunu da söylemek istiyorum. Ee, annelerin çocuk eğitimiyle ilgili bilinçlenmesi, seminerler, sizin gibi psikologlar, değerli insanların bu gibi seminerlere de, annelere de çok bir şeylerin verilmesini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi burada aslında konuş, yani şu anda söylemiş olduklarınızda en az iki tane konu var şu anda konuşulması gereken.
Evet.
Bir tanesi annenin rolü, ikincisi babanın rolü normalde aile içerisinde. Ee, daha sonra bir de bunun şiddetin çocuğa yansıması.
Hı.
Şiddeti şöyle bir aslında kısaca anlatacak olursam tıpkı sigara içmeye benziyor.
Hı hı.
Yani e, sigara içmeseniz de o ortamda bulunsanız da bile o şiddetin havasını soluduğunuzda, yani çocuk soluduğunda o şiddeti muhakkak benimsiyor, özümsüyor.
Hı hı. Hı hı.
Tehlikeli olan nokta şurası. Eğer ki erkek çocuğuysa babayla özdeşim kuruyor ve ileride e, evlendiğinde aynı şekilde eşine büyük, yani yüzde yetmiş seksen gibi araştırmalar bu sonucu ortaya koyuyorlar.
Hı. Hı hı.
Yüzde yetmiş ya da seksen bu çocuklar şiddet uyguluyorlar eşlerine.
Hı hı.
Direkt şiddete maruz kalanlar ise davranış problemleri gösteriyorlar. Alkol, madde bağımlılığı e, ileride e, problem olabiliyor.
Hı hı.
E, davranışsal problemler, sosyal ilişkilerde bozulmalar gösterebiliyorlar.
E, ilginç tarafı direkt şiddete maruz kalmayanlar maruz kalanlardan daha fazla şiddet uyguluyorlar. Öyle ilginç bir yanı var ama hiçbir türlü çıkar yolu yok şiddetin. Onun için e, baba tarafından bakıldığında böyle. Bir de anne tarafından bakıldığında şimdi anne çocuğun e, doğumdan itibaren, hatta doğumdan da önce bağlantı kurduğu, onu sevip sevmediğini duygularından bile anlayabildiği bir varlık.
Evet.
O kadar hassas bir dönemler.
Evet.
Ve e, anne e, şiddet görürken çocuk bir yandan erkek çocuğuysa yine öyle söylüyorum, bir kadın rolü var onun gözünde, bir de anne rolü var.
Evet.
Yani buradan da aslında bir e, değer kaybediyor kendi gözünde.
Evet. Anlıyorum.
Kız çocuğuysa şiddeti e, o da evliliklerinde benimsiyor.
Benimseyerek normal olduğunu görüyor tabii.
Çünkü anne baba normali normalleştiriyor. Tehlikesi de zaten en büyük tehlikesi şiddetin budur. Normalleştirmektir.